Şimdi güneşin artan zararlı etkilerinden bizi koruyacak, güvenli bir sürüş yapmamıza destek sağlayacak ısı yalıtımlı cam filmlerinden bahsetmek istiyoruz. Cam filmleri aslında bir süs olmaktan öte ne işe yarıyor? Bunu Solargard Genel Müdürü Ahmet Kaya ölçüm cihazlarıyla anlatacak şimdi. Sevgili seyirciler, halk arasında cam filmi diye bilinen ama aslında birçok işlevi olan ısı izolasyon filmleri bugünkü konumuz. Ahmet Kaya bize bunların ne işe yaradığını ve gerçekten ısı yalıtımına, radyasyona karşı etkilerinin olup olmadığını anlatacak. Ultraviyole ışınlar zararlı diyoruz, kanserojen diyoruz ve bu filmlerin de sağlık açısından olsun, gerek aracın ısısını koruyarak klimanın az çalışmasıyla yakıt tüketimine olsun faydaları var diyoruz. Nedir bu ısı izolasyonlu filmler?
Şoför olarak kendimizi, araç sahiplerini ya da ailemizi, tanıdıklarımızı, yani araç içinde bulunan canlıların tamamını korumak amacıyla bu malzemeleri kullanıyoruz. Neye karşı koruyoruz? Birincisi zararlı ışınlara karşı, güneşin ultraviyole ışınlarına karşı koruyoruz ki standart camlarda böyle bir koruma özelliği yok. İkincisi sürüş esnasında net bir görüş alanı yaratmak amacıyla, yani sürüş güvenliği amacıyla bunu kullanmamız gerekiyor. Üçüncü bir değerde biraz önce bahsettiğiniz gibi içeriye giren ışımayla oluşacak ısı birikimini engellemek amacıyla bunu kullandığımızda sürüş esnasında daha az yakıt harcayacağız. Dolayısıyla cebimizi koruyacağız. Artı çevreye olan duyarlılığımızı göstermiş olacağız. Yani karbon salınımımızı azaltacağız.
İki tane aracımız var sevgili seyirciler. Bir tanesinde ısı izolasyon filmi kullanılmış, bir tanesinde ise kullanılmamış. Ön cam açık renkli, arka camsa boyalı tabir ettiğimiz orijinal fabrika çıkışlı biraz daha koyu renkte olan bir cam. Üç farklı camda şimdi ölçümler yapacağız. Bakalım bu değerler ne çıkacak? İsterseniz ilk sıfır boyasız bir camda başlayalım.
Evet. Öncelikle şu hafif renklendirilmiş, yani standart bir cam ama hafif renklendirilmiş bir cam. Işık geçirgenliğini ölçebiliriz. Mevcut seviyede 385 birim ışık geçirgenliği şu anki ortamda var. Bu camda kullandığımızda 224 birime kadar bu ışık geçirgenliği düşüyor. Bir arka camda, renklendirilmiş olan camda buna bir bakalım. Burada ise 108-109 birime kadar düşüyor. Yani dışarıdan gelen ışığın üçte birini arkadan alabiliyoruz. Bunu neden ölçtük? Onu da izah edelim. Biliyorsunuz bu izolasyon filmlerinde renk tonları vardır. Bu renk tonları açık tondan koyu tona kadar ve ürünün serisine göre değişiklik göstermektedir. Piyasada maalesef boyalı tabir ettiğimiz ürünler de var. Bu ürünler çok koyu ürünlerdir ve ışık geçirgenlikleri %10'a %5'e kadar düşük seviyededir. Bunlar sürüş esnasında hem sıkıntı yaratmakta, görüşü engellemekte engellemekte. Dolayısıyla kazalara sebebiyet verebilmekte. O yüzden bunları ölçtük. Biraz sonra renklendirilmiş ısı izolasyon filmi kullanılmış aracın ışık geçirgenliğini de ölçeceğiz. Buyurun beraber bakalım ona da. Oldukça açık tonda bir malzeme kullanılmış ki aracın kullanım amacına yönelik bir malzeme. Bunu da ölçtüğümüzde 30 birime kadar düştüğünü görüyoruz ışık geçirgenliğinin. Ama görüş açısına dikkat ettiğinizde gayet net bir görüş açısı var.
Gelelim ikinci ölçüme. Bunda neyi tespit edeceğiz?
Bunda da araç içine giren ısıyı tespit edeceğiz. Mevcut giren ısıya bakacağız. Standart bir camdan giren ısıya bakacağız. Artı renkli orijinal bir cama bakacağız. Bir de daha sonra izolasyon malzemesi renklendirilmiş cama bakacağız. Aradaki farkı beraber göreceğiz.
Evet, yine ilk camdan başlayalım.
Öncelikle mevcuttaki girebilecek ısıyı bir tespit edelim. 290 birim,
294 şu an net.
294 birim. Evet, ısı giriyor. Mevcut renklendirilmiş camda bu 50'lere kadar düşebiliyor.
Evet, şu an net 52'yi gördük.
Evet. Bu da daha renklendirilmiş orijinal bir cam. 18 birime kadar düşüyor.
Evet, şu an net 18'e geldi.
19 birim, 18 birim. Evet.
Evet.
Bir de aynı işi standart cama malzemeyi uyguladığımızda bir bakalım.
7, evet, net 7'de kaldı.
Evet, neredeyse koyu olarak renklendirilmiş bir camın yarısının daha alt seviyesinde izolasyon. Bunun manası nedir? Daha az klima harcayacağız, daha az yakıt sarfiyatı yapacağız, daha az masrafla yol alacağız ve çevreye olan sorumluluğumuzu da karbon salınımı da yerine getirmiş olacağız. Birinci öncelik olarak bu ürünün kullanılmasında ultraviyole koruması. İkinci öncelik olarak ısı izolasyonu, sürüş güvenliği ve artık renklendirmeyi en son olarak lütfen düşünelim.
Lütfen ama lütfen o siyah, kalitesiz cam filmi diye tabir edilen her şeyi aracınızda kullanmayın. Zaten bu tarz filmler yasak, ceza yemeniz yüksek oranda gerçekleşecektir. Trafikteki emniyet birimleri de bunlara zaten müsaade etmiyor. Daha bilinçli olalım, hem sağlığımız için hem de aracımızın genel giderleri için doğru ürünleri tercih etmeye çalışalım.
I knew from the start. And you will stay in my heart, never keep you apart.